Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber birinci dönemin ikinci yazılı sorularını çözmeye çalışacağız. Başlayalım. İkinci soruyla devam ettik. Aracın ortalama hızını bize sormuş. Aracın ortalama hızını soruyorsa ne yapacağız? Başlangıç noktasıyla bitiş noktası arasındaki mesafeyi bilmem gerekiyor. Şimdi başlangıç ve bitiş mesafesini alırsam ortalama hızı bulurum. Hocam buradan gitmiş, evet gidiyor. Tekrar geri dönüyor. Bu aradaki yolu almayacak mıyım? Hayır, almayacaksın. Çünkü eğer bize sürati sorsaydı alınan toplam yolları hesaba katmam gerekiyordu. B ortalama eşittir. 30 buradan, 30 da burası 60 metre yer değiştirmiş. Kaç saniyede gerçekleştirmiş? 10 saniyede. 10 yazdım ve bunlar birbirini götürürse doğru cevap 6'dır. Hocam niye eksi 6 olmadı? Eksi 6 olmamasının sebebi nedir diye sorarsanız gençler, burada eksi 6 olmamasının sebebi buradaki yönden kaynaklanır. Yönü artı pozitif yöne doğru olduğu için eksi 6'yı almıyoruz artık.